Başarı hakkında inandığın en büyük yalan, motivasyona ihtiyacın olduğu yalanıdır. İnsanlar sana der ki, motive ol, sonra başla. Ama gerçek ne? Hiçbir başarılı insan işe çok hevesli bir şekilde başlamadı. Asıl olan şu ki, onlar tereddüt ederken, yorgunken ve yaptıkları şeyin doğru olup olmadığından emin değilken başladılar. Motivasyon eylemden önce gelmez. Motivasyon, eylemin bir sonucudur. Mükemmel hissetmeyi beklediğin her an bir gün, sonra bir hafta, sonra da bir yıl kaybedersin. Başarı büyük bir karar değildir. Keyfin yerinde olmasa bile attığın bir dizi küçük adımın toplamıdır. Eğer hazır hissetmeyi bekliyorsan daha çok beklersin. Başla, gerisi yolda sana yetişecektir. Gerçekleri olduğu gibi duymak istiyorsan takipte kal.